Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Her gün saat altıda yeni video yayında, bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler derim. Aynı zamanda yorumlar kısmından ucuz Valorant Points benim referans linkimden alabilirsiniz. Sağ olun, var olun. Bu videoyu birazcık uzun tutacağım. Umarım sonuna kadar izlersiniz arkadaşlar. Sonuna kadar izlemeniz, like ve yorum atmanız güzel bir destek olacaktır benim için. Haberiniz olsun. Böyle bir görüş atarak başlayacağım abi. Hızlı bir görüş.
Görüş sağlıyorum.
Hemen bakalım. Bir arkası yok.
Okey.
Safir kasımdan A dönüyorum.
Aa. Nice. Bir de saldım kanka. Direkt pushluyorum A'ya.
Okey.
Uç bakalım.
Spike yerleştirildi.
Biri short gardına geçti.
Gözlerini kapatalım.
Biri yeşil.
E S yedi oğlum, seksen iki ne ya? Nice.
Side altı olabilir.
Görüş sağlıyorum.
Short biri. Bir tane short var.
Heaven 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 bir tane heaven.
Ay.
Heaven short, heaven short.
E S yedi ama heal'ladı o adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka arkada.
Bir düşman kaldı.
Ah be, enti.
Enti,
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi <laughs> iki turu savunmada kaybettik abi. Savunmada iki tane tur kaybetmek bizim için üzücü bir durum oldu.
Görüş sağlıyorum. Yük kal görüldüler.
B var.
Bir de smoke geldi.
Yakın var.
Drone gönderiliyor.
Şş, B arkası iki.
Gitti.
Aldım bir tane. Oha!
Bir de pushluyor kanka.
Dolduruyorum.
O yalan neydi abi öyle?
iki mid, iki mid. Reyna off.
Görüşüme on saniye bekle.
Yenici attı buraya birini.
Helal.
Bir tane daha var.
Evet.
Onu gösterme.
üç mid, üç mid.
Tamam. Görüş atacağım, bekle.
Biri geçti, biri geçti sol.
Bekle, görüş atacağım.
Görüş sağlıyorum.
Al şöyle bir görüşü.
Orada.
Geçmişe geçti.
Bir
Short bir sol var.
Helal kankam.
düşman kaldı.
Short. E, Heaven olabilir.
Okey.
Heaven olabilir. Heaven adam.
Short diyor oğlum adam.
Short'tan gitti, Heaven'da.
Okey. Spike yapsanız ona.
Short'ta.
Arkalıyorum ben yavaşça.
Kaçıyor ya, aldı Spike'ı.
Dolduruyorum.
Oy!
Son otuz saniye.
Neler diyorsun be? Helal kankam.
Eline sağlık kanka.
Sorgulayacağız şimdi.
Oy arkadaşlar, yeni İyon kostümüne de oynamadık demeyiz abicim. Hadi bakalım hayırlısı. Ve İyon kostümüne de şöyle sizlere bir incelemiş olayım. Video başlığı çıktı arkadaşlar. Yeni İyon kostümünü inceledim diye. Şöyle göstereyim abi. Hatta yani alınır mı? Siz karar verin arkadaşlar. Alınır mı alınmaz mı? Ya bence alınmaz. Bence değmez abi. Ki bu uğurluk ne kanka? Keko musun ya Allah aşkına yani. Kim öldüyse orada bilmiyorum ama. Taktığı uğurluğa bak şuna. üç tane kill, sıfır tane asist.
Görüş sağlıyorum.
B oynuyorlar beyler.
De geldi o zaman.
Kaçış Yok!
Ya kanka kaçamadım.
Geç.
Hızlı be. Hayır. Hayır ya. Alayı be.
Av başladı.
Oy, aldım birini.
O kadar.
Biz geçen yok, Spike düştü.
Gel.
Spike burada.
İki B'nin.
Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Drone atıyorum.
Helal sana.
Bekle kanka, ikiz.
Nasıl oradaydı kanka, o da oradaydı.
Ona gösterme.
Dolduruyorum.
Burada Spike düştü oğlum.
Spike.
Spike'a yat.
Smoke smoke.
Smoke.
Solda herif solda.
Smoke evet.
Smoke.
Kanka.
Tek tabanca.
Ah be kanka be. seksen ben de vurdum. Keşke göstermeseydin.
Çıkmaz.
Anlık. Evet agalar.
Yoldan şaşmayın.
Şimdi ne yapacağız? dört tane kill, üç tane asist. Yetmez. Yani biraz daha vurmamız lazım.
Görüş sağlıyorum.
Savunmada dört tur verdik.
Mid boş.
Kötü.
Yük kalmadı.
A ola yok, B arkası var bir tane. Yavaş oynayacaklar, göstermeyin.
A görüş. Phoenix de burada.
Ya oğlum inanılmaz ya.
Dönmüyorum ben.
Bir tane daha var burada.
Sova main, A main. Jet mid'den short'a girdi.
Bir düşman kaldı.
Helal. Last main,
Kanka
Ha geliyorum.
last main.
last'ı kırk vur.
Spike
Helal.
Helal.
yerleştirildi.
A'da ses yok kanka.
Evet. B.
Av başladı.
Boş pazar.
Ya mid oynayacaklar ya şey. B direkt.
Mid galiba.
A short geçiyor.
Short short.
Görüş sağlıyorum.
A short var.
Şok oku. Şok oku.
on saniye görüşme, bekle.
Yerleştirildi.
Helal kankam.
Long bir tane.
Şurası.
Long var bir tane. Uzun. Side altına görüş atacağım, bekle.
Yük kalmadı. Görüş sağlıyorum.
Side altı var.
Aynen Heaven altı. Heaven altı. Ha sağda sağda. Sağda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Buraya.
Bir düşman kaldı.
Ha, last main.
Ah be.
Helal lan sana, eline sağlık. Olsun olsun.
Oy güzel güzel. Short arkalayacağım. Bizimkiler biraz beklerlerse tabii ki de.
Spike yerleştirildi.
Aldım birini.
İşi bitti.
Under Heaven.
Heaven altı var aynen.
Under Heaven bir. Side bir.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Gördünüz.
Nice. Diğeri main'de gördüm.
Etkisiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Bir düşman kaldı. Neyse ne.
Pushlayacak sana kanka.
Anla ki.
De ne dersin başlarsa gir.
Evet arkadaşlar, sekiz tane kill, beş tane asistle ilk yarıyı tamamladık.
Kanka bak bir kişi en arkadan gelen kişi olsun mu?
Sıkıntı.
Attım trap ya, geldi.
Ben bir A oku atacağım. Böyle base'den bir A okumuz yok mu arkadaşlar? Bence var gibime geldi. Bilmiyorum.
Görüş sağlıyorum.
Kötü attım bu arada.
Gel.
Oradan gitmez aga.
Kanka rushladı biri hemen.
Bekle.
Helal.
Nice, bir tane daha var, bir tane daha.
Cypher low. Cypher'ı baitlememiz lazım.
Kanka dön dön dön. Kanka dönelim.
Yo yo girdik girdik. Yanıcı geldi.
Ne görecekler ki?
Gel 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 sayda direkt direkt sayda gel, direkt sayda gel.
Arkaya dikkat.
Siktir et arkaya
Yük
Drone'um var.
gel.
kalmadı.
Drone'um yok. Görüşme beş saniye. Gösterme kankacım. Bekle beş saniye. Reyna sabret.
Kanka arka açıldı.
Dolduruyorum.
Arka açıldı.
C T C T.
Yük
Garaj var.
Deşledi tamam.
kalmadı.
Garaj var.
Görüş sağlıyorum.
Açıldı.
Çok oku.
Dolduruyorum.
Çok oku.
Tek tabanca.
Adam ace nasıl attı ya?
Aynen.
Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü.
Ne görecekler?
Görüş sağlıyorum.
Bir tane şey de var.
Orada.
Kapadım.
Dikkatli olun. Helal oğlum.
Yürü yürü.
Boş arka.
Dolduruyorum.
Vur kankam.
Lan onu burada burada merdivende.
Bir şey köprü köprü.
O da öldü.
Kanka gir. Reyna bomba sensin.
Lan vur amına. Ha bendeymiş pardon. Al kanka.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Gelsin.
Helal.
Dolduruyorum.
Elinize sağlık.
Abi sonunda bir tane vurabildik. Güzeldi. Şöyle bir görüşümüzü atalım arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Kanka şu an ok gitti, bence oynamamız lazım.
Site yok lan.
Gözlerini
Koş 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 koş.
Sadece altı olabilir.
ne
Sadece
Dikkat edin.
görecekler?
altı olabilir. Dikkat edin.
Evet, side altı olabilir.
Heaven altına dikkat.
Yakın yakın yakın.
Şunu kanka. Altı can kanka.
Ya kanka ne?
Helal be.
Kanka niye? beş short girecektik. Aa ama sen short'a smoke attın.
Tamam.
Biri açılıyor şu an.
Niye kapamadın lan onu? Tam tam.
İlk sağ.
Çekmiş.
Kanka, kankam.
Bakalım herkes nerede?
Neyse trade'imi aldım.
Korsamış.
Nice nice let's go.
Gördünüz A boş.
Gel gel gir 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 gir.
Short kapatıyorum. Evan dikkat.
Heaven'da Heaven'da. Biri Heaven.
Bekle, drone bakacağım, işaretleyeceğim onu. A short'tan beni korumanız
Uç bakalım.
Atamadım.
lazım.
Üç var.
İki. İki şey var.
İki var Heaven. İki Heaven.
Dolduruyorum. Çok oku.
Görüş geldi.
Görüş sağlıyorum.
İki short.
Lan short lan short.
Deadlock.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Evan mı? Nerede? A short mu?
Last short kanka. Avaçtaydı.
Helal oğlum.
Sağ
Oy, oy. Hadi bakalım arkadaşlar, ne diyorsunuz?
Ok gelecek kanka.
Gelsin kırın onu.
Görüş sağlıyorum.
Kanka ilk yakın.
Duruyorum.
Dur bekle, yakın var.
Kanka oynayın ama beyler.
Pompalı pompalı.
Spike bende.
Kanka.
Diyorum abi, adam pompalı yakın tutacak yani.
Ne görecekler?
Rushlama.
Kanka e, omuna verin bombayı A dön.
Sağda sağda sağda.
Altta var, altta var.
Çok oku.
Ananı avradını elim. Ay.
Oo kanka burayı sal, burayı sal.
Çok oku.
Sal burayı sal. Gel dönelim.
Evet dön şimdi dön şimdi dön
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
aynen aynen.
Gel.
Nerede o?
Çok iyi.
Koru kankam beni side içinde.
Dolduruyorum.
Heaven altı olabilir bu arada. Ya da long.
Şurası.
Yok kanka B'deydi en son lan herif. B'de değil miydi oğlum herif?
Evet, B
Ben mi
Ben görmedim.
site'deydi.
yanlış gördüm?
Spike yerinde.
Ben deş gördüm sanki orada.
Ultim var, ben long'a kaçıyorum.
Ben hiç oynayacağını da sanmıyorum o çocuğun.
Burası yok. Helal oğlum.
Eline sağlık.
Bravo.
Helal lan sana.
Tamam.
Ga- Ağaçta birisi
Görüş
Bir aya,
ha.
sağlıyorum.
bir aya gir.
O ne lan?
Bir aya kanka artık.
Nereye gitti lan harbi o? <laughs>
Harbiden.
Drone gönderiliyor.
Dur onu işaretlersem. Burada birim son vardı ha.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ultisi burada.
Kaçış yok. Bana avcı derler.
yedi yedi. Bir daha.
Yedi bir tane.
Son otuz saniye.
Ah be.
Heaven heaven.
Ah be oğlum be.
Şok oku.
Hadi be oğlum. Gel oğlum bana.
Sağda kanka. Geç.
Dur oğlum.
Elektrikte biri girdi bak. Sola.
Bir düşman kaldı.
Aldım onu.
Helal.
Girmemiş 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 okey.
Spike taşıyıcımız
Ayakta kalan son oyun.
Last short last short.
Hadi be oğlum be.
elli eksi elli.
Hadi be oğlum be.
Short'ta soldaydı.
Ah be.
Amına koyayım be.
Ya abi ya Allah aşkınıza kanka.
Eline sağlık kanka olsun. Burada var açılmış. Yakındı geri çıktı kanka.
Yakınca attı.
Short var.
Şurası.
Abi koşarak vuruyor.
Nerede?
Jeneratör, jeneratör, jeneratör.
Dört.
Birini aldım, dörde dördü, sıkıntı yok.
Jeneratör.
Ya kanka vallahi böyle bir şey yok ya.
Görüş sağlıyorum.
Zorlama kanka orayı.
Kanka silah alacağım dedim de. Omun oraya bir smoke atsana kanka, silah alayım. Bu silahla oynamayayım.
Çekilin yolumdan.
Short yakındı bu arada. Aldım onu da.
İşi bitti.
Son otuz saniye.
Bence B'ye oynayın.
Yakın, yakın Phoenix. Olabilir.
Var var yakın yakın.
Kanka bekle biraz.
Spike düştü lan. Nice oğlum.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bas, bas.
Bas C T.
Son on saniye.
Kankam Spike aldım. Ah am.
Abi takıma bakar mısın?
Görüş sağlıyorum.
Geçti yine sağ, ilk sağ.
Sağa geçti evet.
Kanka smoke.
Görüldüler.
Flash'ını.
At at. Helal oğlum.
Öldü salakoç, tamam.
Şok oku.
Helal. Jetleş.
Şok oku. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Bekle kankam.
Ne lan?
Kanka midde atmış. Ya ananı sikeyim.
Uç bakalım.
Bekle abi.
Kanka görüş atıp alman lazım onu. At görüşünü al kanka inşallah.
Eksi, side boş, side boş.
Bana avcı derler.
Helal, girin B'ye. Gir B side'a gir gir koş koş.
Giriyorum.
Koşuyorum kanka. Pazara dikkat. Nice. Dur geçeyim kanka ben.
Görüş sağlıyorum.
City var. Bir city bir pazar galiba.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
Aldım onu.
Neredekini vurdun?
Pazara vurdum. A P. Tamamdır.
Ölüm soğuktur dostum.
Geçmiş.
Bana atılan oku.
Geçmemiş.
Ne görecekler?
Görüş sağlıyorum.
Görüş attım side içine.
Koşsa.
Buldum.
Side'dalar.
Side'ı gördünüz.
Ne görecekler? Düşman görüldü.
Orada. Şok oku.
Burası.
Biri backside.
Şok oku.
Arka arka.
Av başladı.
Arka açıldı.
Aldım, tamam helal. Vur Omen.
Dur kanka.
Omen kur canım benim.
Görüş kısıtlanıyor.
Drone gönderiliyor.
Piklemeyin kanka.
Reyna City, Reyna City. Pikleme ona. Pikleme ona, ben vuracağım onu.
Lan.
Bir düşman kaldı.
Bence pazar o çocuk ya.
Garajı.
Dolduruyorum.
Garajı yok.
Görüş sağlıyorum.
Basit.
Solda orospu çocuk. Tutarız sana.
Helal oğlum.
<laughs>
Vuramadım oğlum.
Ya senin ananı sikeyim ya.
Lan Cypher öldün mü?
Dolduruyorum.
O da oradaydı zaten biliyorsunuz.
Tamam bekle.
Bakalım herkes nerede?
Görüş sağlıyorum.
Tamam gördünüz abi.
Gir.
Gir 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 gir.
Gözlerini kapatalım.
Pazara dikkat.
Helal oğlum.
Haydi öldü.
Nice, tamam kur kanka.
Kurun kankam. Kurun, göstermeyin adamlara. Drone'um var.
Uç bakalım.
Bu arada şeyin smoke'undan dolayı öldüremedim abi. Yakın var.
Düşman görüldü.
İki pazar, iki pazar.
Birini vurdum.
Şok
Nice kanka.
Yakın var, yakın.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal oğlum.
Sağlık beyler. Hadi lan. Hadi lan.
Hadi lan bir tur daha lan. Bir tur daha lan. Helal oğlum. Gel geri. Bizim main olabilir bu arada base.
Side bir. Side low, çok low side.
Tamam.
Phoenix bayağı low side'da. Can basıyor kendini şu an.
Dönebiliriz şu an kanka.
Dolduruyorum.
Dön
Görüş
Dönebiliriz kanka.
dön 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 girme oraya dön.
sağlıyorum.
Döndü.
Buldum.
Bir gördünüz.
Döndüler, hepsi döndü.
Mid açılmış olabilir. Mid yakında.
Orada.
Helal oğlum.
Helal.
Dolduruyorum.
Gel kankam, gel kankam, gel.
Phoenix'in zırhı yok.
Kör ahmaklar.
Birim burada bu arada.
Evet. Birim side içi olabilir.
Sayda dikkat bak. Geçen round böyle aldı.
Heaven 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 heaven.
Heaven heaven heaven.
Kur kankam. İstem ama.
Ay ben niye pikliyorum ki aptal gibi ya.
Helal.
Helal.
Bir tane daha var.
Bana sarıyor.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Helal.
Bekle.
Heaven.
Görüş sağ.
Tamam beni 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 beni.
Okay.
Heaven heaven. Vur duvarı tara, duvarı tara.
Tamam bekle, göster beni.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık beyler.
yirmi tane kill. Kaç tane asist lan? on bir tane asist. Yapacak bir şey yok. Son anda kötü oynadık abi. Son anda biraz daha iyi oynasak belki zorlardık ama alamadık maçı. iki defa üçte üç. Tur başına sıfır virgül sekiz öldürme. Omen'imiz çok kötüydü abi. yirmi tane kill, on bir tane asist. Güzel bir mücadeleydi. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok teşekkürler. Her gün saat altıda yeni video yayında. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.